Elmas Hanım, expomaritt Exposhipping Fuarı on sekizinci kez kapılarını açtı. Sizler de Gemlas Rubber olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle Gemlas'tan bizlere bahseder misiniz? Sektör adına neler yapıyorsunuz?
Biz daha çok ambar kapak lastiği, yani sızdırmazlık ürünleri üzerine aklınıza ne gelirse kendi üretimimizi yapıyoruz. Gerek yurt içi gerek yurt dışı piyasalarda bu konuda kendimize açıkçası güveniyoruz. Öyle söyleyebilirim size. Bu şekilde ürünlerimizi zaten standlarımızda da görebiliyorsunuz. Bunları söyleyebilirim.
Daha önce bu fuara katılım sağladınız mı? Bu yılki beklentileriniz neler?
Valla daha önceki yıllarda da katılmış. Ben açıkçası bir yıldır bu firmada olduğum için ama daha öncekilere göre bu fuardan beklentimiz çok daha yüksek. İnşallah bu sene geçen seneye göre çok daha iyi olacak. En son iki bin yirmi üçte vardı çünkü. O biraz daha sönük geçmiş ama bu fuarın çok çok daha iyi olacağına inanıyorum. iki bin yirmi beş güzel olacak inşallah.
Peki fuarın ilk saatleri sizin için nasıl geçiyor? Özellikle hedef bir ülkeniz var mı ihracat anlamında?
Ya ülke olarak değil, biz dünyanın her ülkesine hizmet verebilecek şekilde kendimize güveniyoruz açıkçası. Zaten müşteri portföyümüze de baktığınızda dünyanın birçok ülkesiyle çalışıyoruz. Her türlü ülkelerde var. Büyük kurumlara da çalışıyoruz aynı şekilde. Türkiye içerisinde de. Öyle söyleyebilirim. Yani sadece tek bir ülke ya da tek bir şey olarak söyleyemem.
Son olarak önümüzdeki yıllarda katılmayı düşünüyor musunuz bu fuara?
Yani tabii ki de lastik olarak biz de buradayız demek istiyoruz tabii ki.